Reklamlarda en çok gösterim alan, en çok para harcadığınız ürünler sizin favori ürünleriniz olmayabilir. Ve hatta daha kötüsü belki de sizin için ikinci planda kalan ürünlere öncelik veriyor olabilirsiniz. Bu durumun oluşmasının arkasında yatan çok basit bir sebep var. Google ve Meta algoritmaları düşündüğümüzden biraz farklı çalışıyor. Biz ürün feed'imizi yükledikten sonra reklam gösterimiyle birlikte öğrenmeye başlıyorlar. Yüzlerce ürünümüz varsa öğrenim süresi de ürün sayısına bağlı olarak uzun sürüyor. Ve daha kampanyalar öğrenimi tamamlamadan trendler değiştiği durumda verimli çalışamıyor. Çözüm yolları çok basit. Ama çözüme geçmeden önce sorun var mı onu tespit edelim. Heybooster analizlerinden ürün performans raporuna tıkladığımız zaman reklam harcaması yaptığımız bütün ürünler listeleniyor. Listelenen ürünler içerisinde performans kötü olanlara göre filtrelediğimiz zaman işte belki de o yatırım yapmak istemediğiniz, ikinci planda kalmasını tercih ettiğiniz ürünler karşınıza geliyor. Bu ürünler içerisinde kampanyalarınızdan hariç tutmak istediğiniz ya da optimize etmek istedikleriniz varsa da kolayca projesini oluşturabiliyorsunuz. Nasıl buldunuz? Hiç Excel'lerle uğraşmadan doğrudan odaklanmanız gerektiği noktaları heybooster ile kolayca erişim sağlayabiliyorsunuz. Gelin bir tanışma toplantısı yapalım ve hesabınızdaki geliştirme fırsatlarını nasıl keşfedebileceğinize birlikte bakalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.